Sevgili izleyenler, işte Sağlığa hoş geldiniz. Bugün psikolog Mert Özaydın bizlerle birlikte olacak. Çok önemli bir konuyu konuşacağız. Mobbing, çağımızın en önemli hastalıklarından biri aslında. Çünkü iş yaşantısı içerisinde ister istemez mobbing sıklıkla karşılaşılabiliyor. Mert Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Mobbing nedir, bize anlatır mısınız?
Yani bu sizin de söylediğiniz gibi çok günlük hayatta yani artık bir trend haline de gelmiş bir durum gibi oldu. Mobbing diye bahsediyoruz. Bu yeni bir tabir aslında. Hani önceki yıllarda çok karşımıza çıkan bir tabir değildi. Şimdilerde ise akademik makalelere bile konu olan bir başlık haline geldi mobbing. Mobbing tabii ki kısaca biliyoruz aslında bunun ne olduğunu kaba bir tabirle. İş yerinde bir psikolojik bir baskı, çeşitli başlıklar altında topluyorlar mobbingi aslında. Bir işte psikolojik taciz deniyor. Bunun çeşitli farklı başlıklarından bahsedeceğiz bugün. Fiziksel şiddete varana kadar çeşitli noktalara hakim. Bu özellikle mobbing olmasının ayırt edici tabii ki bazı unsurları var. Bunları bilmemiz gerekiyor. Biz neye mobbing deyip neye mobbing demeyeceğimizi bugün burada konuşacağız aslında biraz da. Mobbing dendiği zaman akla sürekli ve istikrarlı bir şekilde belli bir amaca hizmet eden bir baskıdan bahsediyoruz burada. Tabii ki biz günlük hayat içerisinde çeşitli mesleki zorluklarla karşılaşıyoruz. Çeşitli streslerle baş etmek zorundayız meslek hayatımızda. Çeşitli rekabet ortamlarındayız çünkü vesaire. Bunlardan kaynaklı bir çatışmadan bahsetmiyoruz burada kesinlikle. Farklı birimler arasında çatışmalar oluşabilir. Fakat bu mobbing denmesi için bu çatışmaların tümüne çatışmanın sürekli belli bir amaca hizmet eder şekilde kişiyi yıldırmaya, bezdirmeye yönelik yapılan psikolojik baskılar toplamına mobbing diyoruz biz. Bunu biraz daha açacağız. Psikolojik şiddet dediğimiz zaman ne demek oluyor bu? Kişinin bulunduğu ortamda gerek kişiliğine, gerek mesleki başlığına, gerek sosyal ortamdaki arkadaş ilişkilerine, direkt olarak kişiliğine karşı yapılmış saldırılar bütününden bahsediyoruz burada. Mobbingi kısaca böyle tanımlayabiliriz.
Şimdi iş yerinde bir mobbing yapan var, bir de mağdur var.
Kesinlikle öyle.
Bunların özellikleri nelerdir? Kimler iş yerinde en çok mobbinge uğrayabilir?
Şimdi bu aslında çok daha tam da bizim konuşacağımız bir konu bu. Çünkü burada kişilik faktörleri çok işin içine giriyor. Kişilik analizleri yapılması gerekir. Kişiliklerin farklılıklarının ortaya çıkardığı aslında bazı spesifik noktalardan dolayı mobbing yapan ve mobbinge maruz kalan mağdurlar ortaya çıkabiliyor. Tabii ki şimdi bir iş yeri düşünelim. Burada çalışan ve yönetici ya da patron vesaire nasıl başlıklandıracaksak bunu, bu insanlar var burada. Bu popülasyon elimizde var. Burada önemli olan şey mobbing dediğimiz şeyi yönetici kime uygular? Hedef olarak birini seçmesi gerekir öncelikle kendine. Tabii buna geçmeden önce biz bu mobbingi uygulayan, işte literatürde de buna zorba deniyor, işte tacizci deniyor, baskıcı, her neyse bu şekilde birçok tabiri var bunun. Bu kişiliklerin özelliklerinden biraz bahsetmeliyiz burada. Mobbing çok aslında bu çok da önemli bir tahlildir. Bundan 15 sene öncesi, 20 sene öncesine kadar düşündüğümüz zaman mobbing diye bir şey yoktu. Mobbingden bahsetmek mümkün değildi. Neden? Çünkü aslında herkes kendi emeğiyle, kendi başarısıyla belli edinimlere sahip olup belli koltuklara o şekilde sahip oluyordu. Mobbingin ortaya çıkış noktasını fark etmek çok önemli burada. Çünkü işimiz sadece insanları analiz etmek olmamalı. Yani burada sistemsel bazı sorunlardan dolayı da mobbing ortaya çıkıyor. Bunlara da değinip farkındalık kazandırmamız gerekiyor insanlara. Bu neden ortaya çıkıyor? Oturduğu koltuğa hakim olan bir insan mobbing yapmaz. Mesleki yeterliliği ve insanlar üzerindeki etkileşim becerileri eksiksiz olan bir kişi, mesleki hacmi dolu dolu olan bir insan ekstra mobbing yapma ihtiyacı hissetmez. Mobbing yapan kişi bir kere iş yerinde yaptığı işle ilgili hakimiyeti eksik kişidir. Yaptığı meslekte yanında çalışan kişilerden daha az deneyime sahip kişidir. Bu ne demek oluyor? İlla ki bir fabrika yönetiyoruz demek değil bu. Yanımızda iki kişi de çalışıyor olabilir. Bir kişi bile olabilir altımızda bulunan kişi. Ama burada önemli olan şey mesleki yeterliliğimizin farkında olmak. Kişi bu mesleki yeterliliğin farkında değilse karşısındaki kişi üzerinde ondan bir üst rütbede olduğundan dolayı bir hakimiyet kurma çabası içinde olacaktır. Çünkü karşısındaki kişileri, yani onun tabiri caizse emrinde çalışan insanları bir şekilde motive etmelidir kişi, yönetici pozisyondaki kişi. Ve bunu mesleki bilgi ve deneyimiyle yapamadığından onları kontrol etme çabasıyla ortaya çıkartıp bu şekilde bir baskı kurmaya çalışır. Toparlayacak olursak kişi mobbing uygulayan, zorba dediğimiz kişi bir kere mesleki yeterliliği olmayan kişidir.
Onun dışında kendi tabii ki kişilik analizine gireceğiz dedik burada. Kişisel bazı spesifik özelliklere de sahiptir bu kişi. Kendini gerçekleştirme konusunda eksik kalan, aslında özgüven eksikliği bulunan ve yaptığı işten dolayı kendini tatmin hissetmeyen, beğenilmediğini düşünen insanlar. Şimdi böyle söyleyince aslında onların ne kadar da hani ellerinden tutulası insanlar olduğu da aslında ortaya çıkacak. Ama bunlar kesinlikle kendi farkındalıklarına sahip değillerdir. Bu tacizci ve zorba olarak bahsettiğimiz kişiler bu şekilde özelliklere sahip olduklarından dolayı bulundukları ortamda hep daha ön planda olmayı, daha dediğim dedik bir şekilde yaklaşmayı, hatta yaptığımız başka bir programda bu zor, zor insanlardan bahsetmiştik.
Evet.
Zor insanlarla nasıl baş edilir diye. Burada işte zor insanlar aslında mobbing uygulayan ve baskı oluşturan kişilerdir. Tabii şimdi burada bir taraf, diğer tarafta da mağdur dediğimiz kişi var. Hani bu bir hani yapboz gibi puzzle birbirine uyması gerekir resmin tamamlanması için, mobbingin ortaya çıkması için. Mağdurun da tam tersi eksi özelliklere sahip olması lazım. Yani işgal edilmeye açık olması lazım. En başta mobbinge uğrayacak potansiyele sahip kitlemiz kimlerdir? Mesleki hak ve özgürlüklerinin farkında olmayan, kanunlarını bilmeyen, çalıştığı şirketin politikasına sahip olmayan ve en önemlisi de çalıştığı şirkette çalışma rol sınırlarını bilmeyen kişilerdir. Şimdi eğer karşısında bir mobbing, mobber deniyor buna, mobbingi uygulayacak bir saldırgan varsa karşısında mesleki hak özgürlüklerini bilmeyen biri olmak zorunda. Çünkü bildiği halde bunu yapamaz. Buna cesaret edemez hiç kimse. Çünkü ciddi yaptırımları var. Bunlardan da bahsedeceğiz birazdan. O yüzden hani kendi çalıştığımız şirkette bir kere ideolojimiz nedir onu bilmemiz gerekiyor. Biz neye hizmet ediyoruz burada? Hiç kimsenin egosal bütünlüğünü tatmin etmekle uğraşmamamız gerekiyor. Hep bahsediyoruz, konular kişisel olmamalıdır. Olmaktan çıkarılmalı ve şirket ideolojisine paralel ilerlemeli tüm iletişimler ve yapılan tüm işler. Bunun haricinde kişiler kesinlikle sahip olduğu yasal sorumluluklarının farkında hareket etmelidir. Yaptığı işin dışında herhangi ekstra iş yükü bindirilmeye başlandığı zaman önemli bir ayrım noktası var burada. Mobbing ne zaman mobbing olur, ne zaman olmaz. Şöyle spesifik bir ayrım yapmalıyız burada. Mobbingin sürekliliği çok önemli burada. Mobbingin süreleri 3 aydan 3 yıla kadar sürebiliyor. Bu birazdan yine bahsedeceğiz. İstatistiki verilerden alınmış bilgiler bunlar. <clears throat> Burada önemli olan şey mobbingin sürekli olması.
Bahsettiğimiz gibi işte iş stresinden kaynaklı bazı çatışmalar olabilir. Bunlara mobbing denmiyor. Bu ekstra hatta motive edici çatışmalar bile olabilir iyi yönetildiği takdirde. Mağdur ve tacizcinin özelliklerini bu şekilde tanımlayabiliriz.
O zaman kendinden emin olmayan bir kişi var. İnanılmaz hırslı, aynı zamanda kontrol etmek istiyor, yüksek egolu, karşı taraftakine saldırganca, kişiliğine, kişilik özelliklerine de saldırı söz konusu oluyor. Öteki kişide de daha böyle kendi halinde işini yapmaya çalışan, çaba gösteren ama bu kendi halindelik içerisinde kendisine bir saldırı olduğunda belki bunu bile fark edemeyecek durumda. Acaba neden bana böyle davrandı, bende mi bir sorun var diye başlayan bir problem. Daha sonra bu sürekli hale geliyor. Tabii burada şirketin özellikleri de önemli çünkü balık baştan kokar, öyle değil mi?
Tabii ki.
Şimdi bir grup olarak saldırı olabilir, bir de kıskançlık söz konusu olabilir. O kişi birdenbire yükselebilecek, eğer bir ışık varsa o kişide, bu durumda koltuğunu sağlam hissetmeyen ya da onun çok fazla çalışması ve başarılı olması neticesinde ona karşı bir takım kıskançlıklarla birlikte ayağını kaldırma girişimleri de olabilir. Eğer şirketin başındaki kişiler ya da insan kaynakları ya da hukuk servisi, artık bilemiyorum, gerçekten böyle bir şeyin olmasına imkan vermeyecek şekilde çalışırlarsa kimse böyle bir şey yapamaz, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bir de şunu da unutmamak gerekiyor. Şirketlerde performans sağlamak amacıyla insanlara ciddi mesailer veriyor. Çünkü çalışma hayatındaki amacımız para kazanmak. Bu çok açık. Para kazanmak için işte onun dışında sosyal hayatımızda da bir yer edinmek adına iş hayatında sürekli çalışmalar yapıyoruz ve hep daha iyiye geçmeye çalışıyoruz, değil mi? Daha iyi kazanmak, daha iyi bir statüye sahip olmak. Bunun için ciddi emekler sarf ediliyor ve işte eğer ki mobbing uygulanan bir şirket varsa bu çok güzel bir şekilde suistimal edilebilir bu çabalar. Hatta sizin başarınız farklı insanlara atfedilir. Siz ciddi başarılar elde etmişken bunlar başka insanların başarısıymış gibi gösterilip istenilen kişi rütbe yükseltilip siz yerinize sayabilirsiniz vesaire. O yüzden ne için ne yaptığımız çok önemli. İşte ideoloji dedik ya, kavramları çok iyi belirlemek gerekiyor. Hani şirket olarak nereye gidiyoruz? Hep beraber aynı yöne ilerlemeliyiz. Hani burada ufak tefek çatışmalar olabilir peki ama burada önemli olan şey kişinin oradaki daimi varlığı nasıl sağlanacaktır? Mobbing olduğu zaman çünkü kişilerin sadece iş yaşamları stres altına girmiyor.
Bunun şirkete de etkileri var. Bundan da bahsedeceğiz. Kişinin iş hayatında ciddi zaten baskı altında. Burada yaşadığı stres iş yerinden çıktığında da devam ediyor. İşte farklı kendi özel hayatına da yansıyor. Sokakta farklı yerlerde yansıyor vesaire. Sadece iş yaşamında bu olmuyor yani bu baskı sadece oraya etkilemiyor. Hayatın tüm alanını etkilediğinden dolayı zaten psikolojik bazı bozukluklara sebep oluyor. Bunlardan da bahsedeceğiz. Kısaca bu şekilde.
O zaman bahsetmeye başlayalım çünkü o sorunlar oldukça büyük problem yaratabiliyor.
Tabii ki.
İşten istifasını verip çıkıyor ve aylarca, bazen yıllarca kişi kendine gelemiyor, biliyor. Ne oldu mu oluyor açıkçası, ne olduğunu da tam olarak anlayamayabiliyor.
Kesinlikle öyle. Ya şimdi bu ciddi bir konu. Burada sadece şeyi uyarmamak gerekiyor. Hani biz mobbingden nasıl kaçarız, buna nasıl maruz kalmayız değil. Mobbingi uygulayacak kişiler de burada uyarı almaları gerekir. Yani şimdi zaten hani bu mobbingi uygulayan kişi kasıtlı olarak da yapmıyor olabilir bunu. Kişilik özellikleri olduğu için çünkü bazı insanlarda bu hani normal davranış, yani normal kendini var etme biçimi bu şekilde olabilir insanların. Çatışarak, sürekli karşısındaki aşağılayarak, işte onun bulunduğu alanı daraltıp ona baskı uygulayarak vesaire de bu şekilde var edebilir kendini. Onun dışında farklı siyasi sebeplerden dolayı işte yer kavgası, işte çok başarılı bir kişi belki benim yerime geçebilir vesaire gibi bir kaygı yaşayan bir müdür örneği gibi düşünebiliriz bunları. Şimdi psikolojik faktörlere gelecek olursak eğer, şimdi psikosomatik dediğimiz bir rahatsızlık grubu var. Bir problem grubu var psikoloji biliminin altında. Hep bahsediyoruz duyguları doğru yere deşarj etmek, duyguları doğru kişiye aktarmak. Şimdi iş yaşamında kişisel farklılıklardan ziyade bir de iş stresi olduğu için üzerimizde karşımızdaki kişi bizim patronumuz ya da müdürümüz, amirimiz, şefimiz olabilir. Bundan dolayı orada kendimizi ifade etmekte daha çok kasıyoruz ve işte burada ne farklı kaygılar işin içine giriyor. İşimi kaybetmemek, işte aramı iyi tutmalıyım ki işte şu daha iyi ilerleyebilirim vesaire gibi kaygılar işin içine giriyor. Bu yüzden doğru ifade etmiyoruz kendimizi aslında. Yani o anda karşımızdaki kişi belli ki üzerimize geliyor o anda. Yani bir baskı oluşturuyor üzerimizde ve bu şahsi bir olay olmaya başladı artık. Bunu hissediyoruz belki ama yine de o anda yaşadığımız o diğer kaygılardan dolayı hiçbir şekilde ifade edemiyoruz duyguyu. Ve içeride sıkışan bu duygular farklı ortamlarda deşarj bulmaya çalışıyor kendini fakat çalışma hayatı çok yoğundur. Her gün işe gidiyoruz biz. Her gün yoğun saatler orada vakit geçiriyoruz ve sürekli kendini tekrar eden bir baskı haline geliyor bu. Ve bunu deşarj edemezsiniz başka şekilde. Deşarj edemediğiniz için vücutta psikosomatik dediğimiz bozukluk ortaya çıkabilir. Yaygın olan problemlerden bir tanesidir. Fiziksel bir sebebi bulunmayan Ağrılardır somatik hastalıklar dediğimiz. Ciddi işte kas ağrıları olabilir, ciddi baş ağrısı olabilir, migren zannedersiniz, muayene olursunuz, öyle bir şeyiniz yoktur. İşte kas gevşetici kullandırır size doktor, halbuki hiçbir alakası yok. Bu sadece yaşadığınız gerilimden dolayı vücudun ortaya çıkardığı bir tepkidir. Halbuki bu tepkiyi sözel olarak ifade etmek yerine işte bunlara sebep veriyoruz, bunlara olanak tanıyoruz bu şekilde. Bunun dışında tabii yaşanılan stresten, baskıdan ötürü ciddi bir depresyon belirtilerinden bahsedebiliriz burada. Bunlar psikolojik faktörleri, bir de fiziksel yanı olacak işin. Depresyon ortaya çıkar. Neden? Çünkü söylediğimiz gibi mobbing sürekli olması gerekiyor. Ayırt edici fark özelliklerinden bir tanesi de buydu. En önemli özelliklerinden biri. Sürekli böyle bir şeye maruz kalan insan aklında şöyle inançlar oluşmaya başlayacaktır zamanla. Ben başarısız biriyim. Ben sevilmeyen biriyim. Ben bulunduğum ortamda saygı görmeyen biriyim. Bana ihtiyaç duymuyorlar. Ben bir işe yaramıyorum. Ki zaten mobbingin süreçlerinden biri de budur. Kişiyi aşağılayıcı görevler verirler. Yani farklı bir görev tanımı olmasına rağmen işte git fotokopi çek, şunu git getir bana vesaire gibi. Onun mesleki konumunu daha aşağılayıcı görevler de verirler. Bunlardan dolayı kişiler olumsuz etkilenir. Ve çeşitli inançlar geliştirmeye başlar. Bunlar da tamamen motivasyonu direkt aşağı çeker. Ve zamanla işte uyku bozuklukları ortaya çıkar. Ciddi gerilimler, gerginlikler ve işte farklı kişilere gereksiz çıkışmalar ortaya çıkartırlar. Ve bunlar yavaş yavaş da motivasyonun düşmesiyle beraber depresif özellikler olarak ortaya çıkar. Uykusuzluk, gerginlik hali ve işte değersizliğe ait diğer inançlar şeklinde. Bu ikisinden bahsedebiliriz psikolojik hastalıklar olarak. Onun dışında bir de fiziksel yanı var bu işin. Hani psikolojimizi tamam belki bir şekilde farklı işte spor yaptık, işte farklı alanlarda motive ettik, deşarj ettik kendimizi ama fiziksel de bir yanı var işin. O stres dediğimiz şey nelere yol açıyor bunu çok iyi biliyoruz. Burada fiziksel bu hani bazı enerji bilimciler de bahseder bundan. Hani endişe, kaygı, stres özellikle mide bölgesine etki ettiğinden bahsederler ki yine istatistik bilgilerine baktığımız zaman mobbinge maruz kalan kişiler en fazla sindirim sistemi hastalıklarından şikayetçidirler. En çok buna yol açar. Stresten dolayı sindirim sisteminde bozulmalar ortaya çıkabilir. Bunun dışında nörolojik hastalıklar, ciddi baş ağrılarından ötürü ortaya çıkan sorunlar ve tabii ki yine stresin en birinci hedefi olan kalp hastalıkları, kardiyovasküler problemler ortaya çıkabiliyor. Mobbingin ortaya çıkardığı psikolojik ve fiziksel sorunlar bu şekilde sıralanabilir.